Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün sizlere satın almış olduğum elektrikli skuterımı tanıtacağım için gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir video olur. Umarım eğlenirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Bu normalde evde kullandığım herhangi bir Fenerbahçe çantasıydı. Ben bunu scooter aletleri çantası yapmayı daha çok uygun gördüm ve şu anda scooter aletlerimin çantası kendileri. Hemen hızlıca açıyorum. İki tane kablo gibi bir şey ayrı ayrı geliyor. Scooter'a takılan asıl ucu evet bu. Scooter'ın asıl şarjı takmak için kullandığımız uç bu. Hoverboard şarj aletlerine çok benziyor fakat hoverboard şarj aletlerinden çok farklı. Çünkü bunda bir tane uç var. Onda 3 tane uç var diye hatırlıyorum. Şu şekilde hemen kameranın arkasındaki arkadaşıma veriyorum. Burada bir tane daha kablo geliyor. Bu normal priz ucu. Bu da bataryaya takılan uç. Şu şekilde bir değişik bir ucu var. Burada Swap'a takılan, lastiği şişirmek için kullanılan Swap'a takılan bir kablo diye düşünüyorum. Başka bir amaçla kullanacağını düşünmüyorum bunun. Burada bir faturası gibi bir şey var. Burada bir fatura daha gibi bir değişik bir kağıt parçası var. Burada kullanma kılavuzu var bir tane. Ve sıkışmış. Burada da bir tane kullanma kılavuzu var. Evet. Şurada bir vida kalmış. 5 tane vida geliyor. Ya bir tornavida, pardon. Bu tornavida, bu da vida olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 5 tane vida geliyor. Sadece 4 tanesini kullanmanız yeterli oluyor. Çünkü 4 tane yeri var zaten. Tornavida ve vida. Şu şekilde bir torbasıyla birlikte geliyor. Pek fazla aslında kutunun içinden pek fazla bir şey çıkmıyor scooter dışında. En büyük parçası scooter oluyor. O zaman hadi scooter tanıtmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere scooter'ımı tanıtmaya başlayacağım. Onun için hemen şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde klasik bir bisikletlerde olan zili var. Burada bir gaz kolu var. Ve burada da bir nedeni göstergesi var. Burada hızı gösteriyor. Spor modda olduğunu gösteriyor. İki kere bastığımızda yürüyüş modunda olduğunu gösteriyor. Ve bir daha iki kere bastığında düz modunda olduğunu gösteriyor. Zaten burada 3, 4, 5 tane tik gibi bir şey var. Orada ne kadar şarjının kaldığını gösteriyor. Şu an 5 üzerinden 3 kalmış. Onun dışında burada bir freni var. Aslında burada pek fazla bir şey yok. Ama ben şuradaki jelatinlerini çıkartmam gerekiyor mu gerekmiyor mu tam bilemediğim için, çizilmemesini de istediğim için, çizilmesini istemediğim için bu jelatinleri çıkartmadım. Ama çıkartılması gereken burada, burada, burada olan jelatinlerini çıkarttım. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizlere nasıl katlandığını göstereceğim. Hemen burada bir emniyet kilidi gibi bir şey var. Katlanmak için hemen otomatik olarak katlanmaması için bir emniyet kilidi tarzında bir şey var. Bunu bu şekilde açıyoruz. Allah, kafama düştü ama pek sorun değil. Çok acımadı. Burada bir kilit gibi tarzında bir şey var. Ve şu zilin şöyle buradaki zilin yuvarlak kısmını buranın içine sokuyoruz. Ve katlanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl açıldığını ve nasıl kullanıldığını anlatacağım diyeyim. O zaman hemen sizlere nasıl açıldığını göstereyim. Bu yuvarlak şeyi hemen buradan böyle kaldırdığınızda hemen zaten kaldırdığınızda kalkmaması için hiçbir neden yok. Tekrar bunu bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Birazcık sert olması bence iyi bir şey. Ve emniyet kilidini tekrardan kapatıyoruz. O zaman hadi tek seferde tıkladığınızda açılıyor ve düz modda olduğu için düz moddan devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
İki kere tıkladığımızda mod değiştiriyor bu şekilde. Yürüyüş modu, düz mod ve spor mod olarak 3 modu var. Düz modunda en fazla saatte 16 km hıza kadar çıkıyor diye biliyorum. Spor modda ise saatte 21 km kadar hızlı çıktığını biliyorum. Ve yürüyüş modunda ise en fazla 6 km hızla çıktığını biliyorum.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi sürmeye başlayalım. Normal bir bisikletlerde olan ayak gibi bir şey var. Hemen gaza bastığınızda ilerlemiyor çünkü bunun da bir hızlanması gerekiyor. Ayağımla hafif hafif hızlanıyorum. Ve yürüyüş modunda olduğu için şu an bu kadar hızlı gidiyor. Gaz koluna basarak ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sürmeye başlıyorum. Şu anda düz modda ve saatte 16 km'ye kadar çıkabileceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu video daha burada bitmedi. Çünkü bunun da bir uygulaması var. Mi Home adında bir uygulama. Onu da ekran kaydını alıp sizlere videonun sonlarında göstermek istiyorum.